Oynayalım değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte düğmeye basmanın en sonuncu bölümündeyiz. Yani 3. bölümündeyiz. Şu anlık buradayım. Heh, tamam. Geldi yine. Hoppa. <laughs> Ben aldım. Arkadaşlar bu arada yarın İstanbul'a gidiyoruz. Yani bu iyi bir haber benim için. Çünkü artık kasan bilgisayarda değil, kasmayan bilgisayarda ve daha iyi ses gelecek arkadaşlar bu videodan sonra. Bu çok iyi yani. Aşıt yağmıyor. Aşıt yağmıyor. Aşıt yağmıyor. Aşıt yağmıyor. Aşıt yağmıyor. Aşıt yağmurundan korunacak şemsiye. 1, 3, 7, 7, 5. Bu arada bu nasıl koruyor? Ha, koruyor. Bu koruyor, çok boyama oldu. Ben şunu almak istiyorum. Bu ne yapıyormuş? Bu yapıyor. Aa, tuşuna mı geliyor? Çabuk. Çabuk çabuk. Hızlı hızlı. Hızlı. Au! Arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce öldüm. Bu arada şu 5'teki şey ne işe yarıyor? Bakalım. Attım. Geri gelecek mi? Bu kadar mıydı? Sadece attım gitti. Arkadaşlar biliyorsunuz ki böyle şeyler başınıza gelebilir. Bana da öyle oldu. <laughs> 500 liram boşa gitti. Az önce gördünüz. Şunları falan hep alayım artık. Meteorlar mı? Olamaz. Meteorlar en kötüsü. Au, au. Au, au, au. Vay be, gerçekten çok fena. Ah, ah, oh. Vay, vay be. Oh, oh. Aa, daha bitmedi mi? Bir dakika, benim şeyim. Benim çarkım orada. Çark çark. Ya çark. Ya çark. Çabuk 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 Mesela gelmiyor. Biz ona doğru. Aha çarkım. Ya çarkım adam kaptı. Hop da hep. Bu benim çarkım arkadaşlar. Hiç böyle başkasını falan zannetmeyin. Bu benim çarkım. Bu benim mi çarkım? Bakalım. Yok, benim çarkım değilmiş. Benim çarkım o. O benim çarkım. O benim çarkım. Aha çıktı. Ya. Ben de düşeceksin. Daha çok iş çıkacak. Zombi. Zombi. Zombi, zombi, zombi. Zombi. Au, canım azaltıyor. Zaten kimse söylemez. Abi zombi. Oha. Portalla yanıma gelip parayı al. Hop. Bunda hiçbir şey yok arkadaşlar. Hoppa. Geçemeyenler gördü. Bakın arkadaşlar. Şey para taktiğimiz yok. Mesela diyelim ki şurada paya çıktı, ışınlanıp alacağım. Aa, hoppa. Hoppa. Ay çık. Burada dursam hiç aha en büyük en iyi para. Hey ben aldım. Şu patlayacak. Burada dursam hiçbir zarar veremez bana. Şöyle. Evet. Ay vay. Aa. Hiçbir şey olmuyor zıplayınca. Bak oluyor. Aha. Au düştüm. Ya en son düşen ben oldum. Ya bari 1000 lira verse en son düşen ben oldum. Ne diyor? Ya diyor. Müşrik. Ne diyor? Hayatı. Certificate. Gel buraya buraya. Au. Vay be. Şurada duracağım ya. Aşağı bakalım. Ben çok pro oynuyorum. Onlar hep ezik oluyor. Ah, çabuk çabuk. Ah, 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 ah. Oh be. Zor zor kurtuldum. Evet şuraya ayayım. Çabuk bravo. Ah tamam aldım. Arkadaşlar yine oldu bu uzay şeyi.
Burnumu bile yavaş çekiyorum. Bu nasıl bir karmaşıklık? İnşallah vermedim. Ay vay canına kız, ne haber, iyi midir? İyiyse takatuka de kanka. Vay be. Arkadaşlar bu arada ben çok hastayım. Yani çok da çok değil de hastayım. Evet arkadaşlar. Bunlar başımıza gelebilecek bir şey. Şöyle. Hoppa, hoppa, hoppa. Abi, aa. Ha. Arkadaşlar bakın, bunun bir taktiği var, bakın. Hop. Aa, vurdu beni. Ah be. Öldüm. Arkadaşlar öyle diye az önce bir konuştu. Ben orada sessiz oradayken hiç sesim gelmemişti. Yapmıyorum. Şöyle açayım. Ya sessiz. O benim. Benim. Aha geliyor bana. Geliyor, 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 geliyor. Gel bana, gel bana, gel bana. Gel bana. Ya o benim. O benim, ne yapsın? Akşam ona gelirse. What? Gelmedi. Bu ya benim stres çarkım o. Ha bu benim, tamam. Bakalım şuraya atalım. Bana gelmedi. Aha aha aha. Çok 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 çok. Ben aldım, ben aldım. Ben aldım. What? Yanlış mı? Neden de hatta. Tamam. Aha o benim, o benim ya, o benim, lütfen alma, o benim ben de. Bakın abi hoppa attım. Şimdi bana gelecek umarım. Bana geleceğim mi? 500 diye onu aldığımı pişman. Ve ben basacağım ona, ben basacağım. Ben başladım. Bakalım ne olacak. Aa bu da geldi ya. Bu ne olacak? Çok garip ya. Bu şunaya bak. Yandan geçtim mi? Aa o canım gidiyor ya. Of, bunları unutmuşum sanırım. Çok çabuk çabuk. Ah be kırmızı. Ah. Vah vah vah. Ne diyor? Ah ah çabuk. Ah. Vah. Vah. Zor.
Bu da şunun üstünden çıkabilir. Aa, çıkamadım ve canım da gitti boş boş. Araba ah be. Olamaz, olamaz, çabuk. Aa, buna para zannettim. Aha arkadaşlar evet. Bunu aldık. Bunu da aldık. Yuhu, Josh. Diyor ki bakalım. Ah be. O herkes öldürdü. Çok iyi oynuyor bu. Var. Bu ne kolay iş ya. Öf ya. Öf ya. Öf. Ama olsun. Daha oyun bitmedi ki. <laughs> Abi bitecek. Az kaldı. Ay arkadaşlar ben biraz çok açtım. Öyle rahatsızlanmışsınızdır özür dileyim. Anne rocket truck diye adam rocket truck. Aha oyun kasma. Arkadaşlar oyun kastığı için bitiyor oyun, bakın oyun kastığı için, yoksa bitirmezdim. Tap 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 tap.